Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün oğlumun evine geldim. Böyle gelinimin çeyizlerini size göstermeye karar verdim. Şimdi lif modellerini göstereceğim. Havluları da göstereceğim diğer videomda. Şimdi lifleri göstermeye karar verdim. Lifleri göstereceğim şimdi. Arkadaşlar, şimdi göstereceğim. Sizin hani hangi bir dahaki videoda, ayrı bir videoda nasıl yapıldığını da gösteririm. Şöyle bir şapka gelinim kullanıyor. Bu şapka modeli. Arkadaşlar şu böyle bir nazar boncuğu gibi bir lif. Lifleri şuraya çekeyim. Böyle göstereyim. Bu çok güzel. Eskide şunu banyoya asarlardı. İçine bir şeyler bırakırlardı. Şimdi öyle kullanılmıyor tabi. Bu böyle bir video arkadaşlar. Böyle bir lif. Bu da böyle arkadaşlar. Ha, pış pış sesi geliyor. Eğer videoya giriyorsa bebeğin torunumu uyutuyordur annesi. Benim sesi alıyor mu, videoda giriyor mu bilmiyorum. Şöyle bu da böyle bir video arkadaşlar. Şu da şöyle. Güzel, bazılarını ben yapmışım, bazılarını annesi bırakmış. Öyle yani. Çok güzel bu, çok hoşuma gitti. Güzel. Arkadaşlar hangi hani model hangisini beğendiyseniz de ben onun nasıl yapıldığını da göster yapıp atacağım da bugün şimdi böyle göstermek istedim. Bu da böyle bir lif. Güzel ama hoşuma gitti o. Hepsi de güzel. Yani birbirinden güzel. Gerçekten çok güzeller. Bu da böyle arkadaşlar. Bu da böyle gelin damat. Bunu bir tanesini ben yapmışımdır. Bunu annesi yapmış herhalde bu. Ben yaptım sanki daha farklıydı. Bu çok güzel arkadaşlar. Bunu çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Böyle bir model arkadaşlar. Bu güzel. Bu da çok güzel. Böyle kat kat yapılmış. Çok güzel. Bu uğur böceği böyle. Arkadaşlar çok güzel. Hoşuma gitti. Benim şapkayı da çok beğendim. Açık olanlar bunu çok güzel kullanabilir. Bunu da örebilirim ben. Kolay bir gün nasıl örüldüğünü göstereceğim. Örmek isteyenler örebilir. Güzel. Bu da böyle yine şey lifimiz.
Arkadaşlar böyle bir video oldu. Şöyle lifler. Arkadaşlar bana destek olmayı, destek olmayı unutmayın. Destek olun bana. Beğenin, e, yorum yazın. Ben de ona göre hani hangisini modeli beğendiyseniz ben size onu yapar atarım. Bana da destek olursanız sevinirim. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz farklı bir videoda.